Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni kazançlı bir video ile beraberiz. Bugün sizlere Akbank ile nasıl 2000 TL kazanabilirsiniz? Yatırımsız ve kullanılabilir bir para bu. Nasıl kullanabilirsiniz? Bunu anlatacağım. Akbank müşterisi değilseniz vermiş olduğumuz davet koduyla Akbank müşterisi olup arkadaşlarınızı davet ederek her arkadaşınız için 100 TL bonus kazanacaksınız. Ve bu bonusları alışverişlerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde 2000 TL'ye varan kazanç elde edebilirsiniz. Öncelikle Akbank Mobil'i indiriyorsunuz ve mobilden online olarak müşteri olmanız gerekiyor. Müşteri adımlarını tamamladıktan sonra Akbank müşterisi olduktan sonra online'da görüntülü görüşme yapıyorsunuz. Vadesiz hesap açabilirsiniz arkadaşlar. Vadesiz hesap diyeceksiniz. Herhangi bir ücreti veya başka bir şeyi yok. Buradan bir banka kartı çıkartabilirsiniz ve bunu günlük alışverişlerinizde ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Akbank Mobil'den kampanyalar kısmına gelmeniz gerekiyor. Kampanyalara geldiğinizde bakın burada ana sayfada kampanyalar kısmı var. Müşteri olduktan sonra kampanyalara tıkladınız. Burada tüm kampanyaları seçeceksiniz ve davet et kazan var. Davet kodu paylaş diyor. Buraya geleceksiniz. Bakın davet et kazan ile 7000 TL'ye varan çift para kazanabiliyorsunuz. Bunun için arkadaşlar her arkadaşınız için size 100 TL veriyor ve burada arkadaşlarınız müşteri oluyor. Siz de 100 TL kazanıyorsunuz ve toplam 2000 TL'ye varan çift para kazanabiliyorsunuz. Üstelik davet kodunuzla Akbank'lı olup SGK emekli maaşını Akbank'a taşıyan 5 yakından her biri için 1000 TL, toplamda 5000 TL daha çift para kazanabiliyorsunuz ve 7000 TL'ye varan kazanç elde etmeniz mümkün. Evet, bu kampanya 31 Ağustos'a kadar uzatıldı. Siz de müşteri olup tanıdıklarınızı davet ederek her tanıdığınız için 100 lira ve toplamda 2000 TL'ye varan çift para kazancı elde etmiş olacaksınız. Aynı zamanda bu SGK emekli maaşını taşımalarına vesile olursanız da 5000 TL'ye varan çift parayla beraber 7000 TL gibi bir kazanç elde etmiş olacaksınız. Müşteri olma süreci çok basit. Onu uygulamayı indirip online'dan uygulamadan müşteri olup bu adımları tamamlayabilirsiniz. Davet kodunu açıklama ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Bir sonraki kazançlı videoda görüşmek üzere. Telegram grubumuza da gelmeyi mutlaka unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.